Kur'an'a karşı devrim yapıldı. Allah size emaneti ehline vermenizi emreder diye bir ayet yazılı olacak, bir ayet olacak. Ondan sonra da Allah Resulüne siz imamlar bizim kabiledendir dedirteceksiniz. Ha? Peygamberimizin vefat ettiği gün Evs ve Hazreç ile, yani Ensarla muhacirlerin arasındaki o mücadele, lider kimden olsun tartışması sırasında kullanılan bir argümandı. Ondan sonra arkası geldi. Cemel bir karşı devrimdi aslında. on bin sahabi birbirini öldürdü. Sıffin, Sıffin'in zayiatı nedir biliyor musunuz? yetmiş bin. Hare'yi duydunuz mu? Devlet İslam devleti. Devletin başındaki adam namazları da kıldıran Yezid. Babası güya sahabe. Ve bu Yezid'in İslam devletinin ordusu Medine'ye girdi. Üç gün Medine'yi yağmalama ve Medine'de istediğini yapma, sadece yağmalama değil, kadınlara kötülük yapma izni de verildi. Medine'de çoğu sahabe torunu, sahabe kızı, sahabe torunu olan bu insanlardan binden fazla insan hamile kaldı ve babası belirsiz çocuk oldu. Harre, evladı Harre meselesi tarihte önemli bir problem olarak yer aldı. İşte bizim hikayemiz böyle saf, böyle temiz. Altın çağı efsaneleriyle efsunlanmak uyuşturuyor ama bilinç vermiyor.